Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mobogenie'ye biraz göz atacağız. Nasıl bir uygulama, ne işe yarar, onları öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar, Mobogenie Google Play'de de var ama Lite versiyonu olarak var. Gerçeği burada yok. Lite versiyonu olarak vardı. O da mı yok? Geçen gün vardı valla. Evet. Sonra hemen full mü? Yani her şey, her oyun içinde olan ki halini internete girip Mobogenie yazarak kendi sitesine girerek indir diyerek indirebiliriz. İndirdikten sonra arkadaşlar giriyoruz. Evet arkadaşlar, açıldı. İlk başta size birkaç resim çıkacak. Böyle yana kaydırın. Hemen oyunlar bölümüne geleyim. Zaten her şey var. Diyelim ne indirelim? GTA diyelim. Ya GTA indireceğiz işte. Bedava indirebiliyorsunuz. Bence çok iyi bir uygulama. Yani paralı oyunları bedava indirebiliyorsunuz. Ben şu üç oyunu bayağı bir oyun indirdim burada. GTA Vice City, GTA 3, GTA San Andreas, Counter Strike, şu Game of Survival falan bayağı bir şey indirdim. Bir de şunu indirdim. SPC RIPG diye bir şey yazıyor ya. Onu indirdim. Okuyamıyor. Onu ben bilmiyorum, herhalde yanlışlıkla dokundum, indim. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar.